Emir Bey, azıcık canın sıkkın diye duydum, iyi misin?
Yeter! Yeter!
Emir Bey, tekrar rahatsız ediyorum. Sıkıştırmak gibi olmasın ama müsait bir zamanınızda görüşmek istiyorum.
E anlat bakalım Tarık. Nedir karın ağrın?
Ya Emir Bey, ben bayağıdır sizin o sözlerinizi düşünüyordum da. İşte şey demiştiniz ya, büyük düşün, kendi dükkanını aç, babanla savaşmadan kazanamazsın demiştiniz. Haklıydınız. Yani sen sessiz kaldıkça ensene vurmaya devam ediyorlar. Ama artık yetti yani, ben kendi yoluma bakacağım. Açacağım o dükkanı. Açacağım. Yani maruzatım şu ki, siz daha önce bana söylemeseydiniz ben gelip burada şey yapmazdım şimdi ama...
Yeter mi?
Ne demek yeter mi Emir Bey? Yani bu da yetmiyorsa...
Seni şimdi Emir Bey'in emlakçısıyla tanıştıracağım. Birkaç yer bakacağız senin için.
Nasıl, bana dükkan mı bakacağız?
E benden berber çıkmaz bu saatten sonra Tarık. Önüme oturan elimde kalır. Mecburen sana bakacağız.
Vallahi ne diyeyim bilmiyorum Emir Bey. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Bir berber bir berbere ne demiş Tarık?
Gel beraber bir dükkan açalım demiş.
Ben sana bir dükkan açayım. Sen çalışıp ödersin demiş.
Evelallah yani bizim borcumuz borçtur Emir Bey.
Ondan şüphem yok. Para isterken mahcup olan adam borcunu öder. Ama benim paraya ihtiyacım yok Tarık. Bana sadakat lazım. Hadi hemen çıkın.
Yanlış anlamayın Emir Bey ama hemen şimdi olmasa.
Niye, daha önemli bir işin mi var?
Benim kız kardeş. Emanet. Ben onunla çıktım. Okula bırakacaktım onu ben.
Kız kardeşin.
Mal sahibiyle çoktan randevulaşıldı Tarık. Gecikemeyiz.
Benim acil bir işim çıktı. Sen otobüste gidiver, konum atmayı unutma. Of abi of ya of!
Zeynep!
Emir Bey?
Seni okula ben bırakacağım. Abinin çok acil bir işi çıktı. Gidelim mi, geç kalacağız. Benim yanımda ne zaman rahat olacaksın artık Zeynep?
Yo, benim öyle geç mi kalıyorum diye aklım takıldı yani.
Otobüsten hızlıyız. Yetmez mi?
Ben varım diye açmıyorsanız.
Şu andan önemli değil, ondan açmadım. Aslında akıllı kızsın Zeynep. Ama içinde bulunduğun andan nasıl diyeyim? Keyif almayı bilmiyorsun.
Yo, iyi bilirim aslında.
E bana da göster o zaman. Ama benden korkmayarak başla önce. Sonra keyif almayı zaten ikimiz de biliriz.